Kardeşim gel hadi sen de bize katıl. Bak vallahi dünyayı beraber yönetiriz. Önce bu şehir sonra başka dünyalar. Ya abi ben niye sana katılayım? Ne güzel buradaki benim şehrim. Ben bu şehri koruyacağım. Gerekirse seninle savaşırım. Sana katılmayacağım. Ne oldu sana böyle ya? Niye böyle kararlar alıyorsun? En iyisi sendin. Hala en iyisi benim. Hem de ailemle beraber en iyisi benim. Sana son bir şans veriyorum kardeşim. Yoksa gece karanlığı çöktüğünde tüm köyü yok ederken seni de öldüreceğim. Ben sana katılmayacağım abi. Hatta şimdi tüm arkadaşlarımı çağıracağım. Sana karşı birlik olacağız. Sen Aref güçlerine güvenme.
Ay benim aşkım Arif güçlerine güvenmiyor ki. O zaten güçlü.
Teşekkür ederim hayatım. Evet ben zaten güçlüyüm. Bu gücüm yakında benden kızıma geçecek.
Oh, ben de güçlü olacağım babacığım.
Evet kızım sen de güçlü olacaksın. Benim yanımda olan herkes güçlü olacak. Kardeşim yürü git ya, senin kafan bulanmış iyice. Manyamışsın sen. Seninle kimse güçlü olamaz. Anca ölüme gider. Manyak manyak hareketler yapma. Gel kardeşim ya, düzgün ol. Hayır kardeşim ben çok güçlüyüm. Bu şehir artık benim olacak. Ne demek senin olacak abi ya? Öyle iş mi olur kardeşim? Olur birader, niye olmasın? Olmaz.
Ya sen konuşmasana ya, babam ne diyorsa olacak.
Bak sen şu bücüre bak, vallahi döverim seni ha.
Aşkım ne diyor bu?
Sen kim oluyorsun da benim çocuğumu dövüyorsun la? Vallahi pataklarım seni ha kardeşim falan dinlemem. Gel dönsene birader, zaten yapmadığın şey değil. Güya ben kötüydüm, ne oldu sana? Kardeşim sen kötü değilsin. Sen pısırık bir kötüsün. Bense güçlü bir varlığım. Karton kedi olarak bu şehri ele geçireceğim. Hadi kardeşim hadi ikile buradan. Zaten şu an güçlü değilsin. Ay tepeye çıktığında güçlü olacaksın. Ay tepeye çıktığında görüşürüz o zaman kardeşim. Hadi gidelim aşkım.
Tamamdır, geliyorum. Göreceksin sen, göreceksin.
Hadi be yürü oradan. Of ya, ne yapacağım ben şimdi tek başıma? Bu bilgiyi birisiyle paylaşmam lazım, yoksa köyümüz yok olacak. Ne yapmam lazım, ne yapmam lazım? Buldum. Ben şimdi gideyim bunu kaktüse söyleyeyim. Gece olmadan abimi yok edelim. Onunla savaşmamız lazım. Şu anda güçlü ama gece daha çok güçlü olacak. Vallahi gece ağzından alev bile üfleyebilir. Her şeyi beklerim ondan. Of Aref of, yaptığının farkında mısın? Neyse gidip kaktüse uyarayım bari. Of ya of, çok kötü bir abim var. Hiçbir şeyde faydası yok. Böyle iş mi olur canım ya? Neyse geldik kaktüse. Tak tak tak, birader evde misin?
Evet abi, anladım abi, tamam. Of, orayı mı yıkmışlar? Hayır, orası olmaz ya, çok pahalı. Ben soracağım abi bu karton kediye, merak etme. Şey abi, kapatıyorum biraz, kapım çalıyor 2 saattir, onu açmam lazım. Tamam hadi görüşürüz. Allah Allah ya, böyle iş mi olur ya? Adam benim sevdiğim en güzel kulemi yıkmış ya. Döveceğim bu karton kediye. Neyse kapımızdan fazla çalmadan açalım. Hı? Birader hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, hoş bulduk. Çok kötü bir şeyler oldu.
Evet birader, çok kötü şeyler oldu. Şehrimizin kulesi yıkılmış.
Ne, şehrimizin kulesi mi yıkılmış?
Evet, şehrimizin kulesi yıkılmış.
Işık kulesi mi yıkılmış birader, anlamadım.
Ya evet birader, ışık kulesi yıkılmış. Bir ton masraf. Vallahi bu karton kediyi döveceğim ben şimdi.
Abim az önce geldi bana dedi ki ya bana katıl ya da akşam şehri yok edeceğim dedi. Şey akşam ay tavana çıkınca bu güçlü mü oluyormuş, ne oluyormuş, öyle bir şey oluyormuş.
Arif'in güçleri ondaydı değil mi? Evet birader evet, öyle bir sıkıntımız var. Arif'in güçleri gece daha çok iyi çalışıyor.
Birader ne yapacağız? Abimi durdurmamız lazım. Yoksa şehrimizi yok edecekmiş.
Ne? Şehrimiz yok mu edecek? Bu olamaz, bu olmaz.
Birader ben de biliyorum olmayacağını, nasıl yapacağız?
Birader bunun çözümü çok basit. Gece olmadan kartoketi durduracağız. Bunun için birazcık ekip toplamamız lazım. Çünkü sen veya ben gidersek birader ya da beraber gidersek adam bizi öldürebilir. Böyle güçlü kuvvetli insanlar lazım bize. Şey, insan olmasına pek de gerek yok ama.
Kimi çağırabiliriz o zaman birader?
Şey kardeşim, korkunç minyonu çağıralım mı?
Korkunç minyon mu?
He, korkunç minyon.
Oğlum o da gerçekten çok korkunç ya. Örümcek ayakları falan var birader.
Sence daha iyi bir şansımız var mı kardeşim? He? Manyak mısın oğlum sen?
Doğru söylüyorsun birader. Tamam çağıralım, ne yapalım, yapacak bir şey yok.
İyi tamam, dur ben şöyle bir arayayım onu. Of ya, neydi bunun numarası, şöyle bakayım ha. Tamam buldum.
Birader ne yaptın, aradın mı?
Dur kardeşim dur, telefonu çalıyor. Allah Allah, niye açmıyor bu adam he? Açıyor. Birader oğlum niye açmıyorsun telefonu 2 saattir?
Kardeşim yoldaydım da onları açmadım, kusura bakma.
Allah Allah, nasıl olmuş ya bu, neyse kardeşim neyse, dinliyor musun beni? Çok önemli bir konu var.
Dinliyorum tabii kardeşim, söyle bakayım.
Birader bu akşam köyümüze saldırı var.
Köyümüze mi saldırı var? Kim saldırıyor oğlum köyümüze?
Kardeşim Karton Cat'e saldıracak. Vallahi bu Cartoon Cat'in ikisi kardeşim gelip beni uyardı. Abisi Arif'in verdiği güçlerle gece daha çok güçlü olup köyü ele geçirecekmiş. Onu geç olmadan durdurmamız lazım.
Tamam birader, durun da beni niye aradın oğlum?
Şey birader, King Kong çocuklarıyla vallahi tatile gitti. Godzilla da onları takip etti. Kıskandı herhalde. Geriye bir tek sen kaldın. Başka kimse yok oğlum köyde güçlü.
Tamam kardeşim de ikizi niye yardım etmiyor?
Birader benim gücüm nasıl yetsin öyle bir adama?
İyi bakayım ya, tamam yardım edeceğim oğlum.
Şey birader, senin sesin biraz yakından gibi geliyor. Neredesin?
Yukarı bak birader.
<laughs> Ne diyorsun oğlum, yukarı mı bakayım? Bakayım kardeşim. Hı? Oğlum sen iki saattir orada mıydın?
Evet birader, o yüzden biraz geç açtım.
Ne oğlum, aşağı gelsene.
Çekilin geliyorum. Oğlum ya biraz ayağım acıdı gibi.
Birader biraz mı? Oğlum benim ayağım seni izlerken kırıldı.
Of birader ya, her şeyi beni öne sürüyorsunuz he. Bu adam nedir neyin nesidir hiç bilmiyorum.
Şey kardeşim, adam büyü yapabiliyor. Birini olsun onu bil de o yeter.
Büyü mü yapabiliyor? Aman Allah kardeşim, uzak durayım o zaman ben.
Hayır hayır hayır, bir yere gitme kardeşim ya.
Sana ihtiyacımız var kardeşim.
Bak kötü ikiz doğru söylüyor. Bize yardım et kardeşim lütfen. Birader yardım etmeye hazır mısın?
İyi bakayım, neyse bu seferlik yardım edeceğim. Ama beni silah olarak kullanmayın.
Tamam da birader tamam. Şimdi seni onun yanına götüreceğiz. Şey, ben yerini bilmiyorum da kardeşim sen yerini biliyor musun?
Kuleye gideceklerdi birader. Gerçi oraya çoktan gitmişler ama o civarda bir yerdeler herhalde.
Tamam o zaman beni takip edin, kuleye gidiyoruz.
Dur kızım dur, oraya çıkma.
Bana ne anneciğim, bana ne, ben buraya çıkacağım. Burada karışığı çok sevdim.
Öf kızım çıkma dedim oraya ya. Bak vallahi geleceğim şimdi. Bırak aşkım bırak, oynasın kızımız ne güzel işte. Köye ne kadar fazla zarar verirse o kadar iyi.
Oyey, bu yana çıkacağım, iyi çıkacağım.
Çık kızım çık, istediğin her yere çık, bu köy artık senin. Bu köyü sana veriyorum.
Yaşasın, köyüm oydu.
Ay şuna bak, bir de çok hızlı çıkıyor ya. Bırak aşkım bırak, çıksın ya, ne olacak? Ay şimdi düşer kafası falan acır. Manyak mısın aşkım, delirdin mi sen? Biz kediyiz, unuttun mu? Her zaman dört ayağımızın üstüne düşeriz. Doğru söylüyorsun.
Haydi, haydi aşk haydi.
Evet arkadaşlar geldik. Ama vallahi görüyoruz ki arkadaşlar bunlar manyamış, kafayı sıyırmış iyice. Şuna bakın nereye çıkıyor kızları. Oğlum bu ışığı da yok edecekler. Diğer ışığı yok etmiş, gördünüz mü?
Evet gördük birader de şimdi ne yapacağız?
Vallahi ne yapacağımı kaktüs söyleyecek. Ben strateji yürütemem arkadaş. Ben sadece dövüşürüm.
Tamam ya tamam, halledeceğim. Tamamdır, kafamda kurdum bile. Şimdi kardeşim sen gidiyorsun dümdüz karton kediyle konuşmaya çalışıyorsun, onu kışkırtıyorsun. Ama dikkat et, ilk onun sana vurması lazım.
Tamam anladım.
Şey birader biz de seninle beraber buradaki tüm köyleri saklayacağız.
Nereye saklayacağız kardeşim?
Şey kardeşim benim zamanında köyleri korumak için yaptırdığım bir sığınak vardı. Bütün köyleri oraya götüreceğiz. Sen şimdi bütün köyleri topla kardeşim, benim eski evimin önüne getir. Ben de şu tünel yaşıyor mu bir bakayım. Kardeşim sen de savaş.
Tamamdır anlaşıldı.
Ben de gidiyorum şimdi.
Hadi iş başına dağılalım.
Selamun aleyküm karton kedi.
Hı, o ses de kimin? Aa korkunç minyon. Senin ne işin var burada? Sen ölmemiş miydin?
Hayır birader, ben niye öleyim? Ben ancak seni öldürürsem ölürüm kardeşim.
Nasıl yani, ne diyorsun oğlum sen?
Diyorum ki eziğin önde gidenisin, ancak Aref'in güçleriyle bir yere gelebiliyorsun. Hiç kendi gücün var mı? Benim gibi bile güçlü değilsin. En güçlü halinde bile eziksin.
Deme öyle, ne diyorsun oğlum ya?
Köyü ele geçirecekmiş. <laughs> Şu tipe bak. Bu mu köyü ele geçirecek? Oğlum önce yamuk bakma, dik bakmayı öğren.
Hı, beni sinirlendiriyorsun bak. Bacağının birini kaybederim, ben artık çok güçlüyüm.
Kaybetsene kardeşim hadi yiyorsa. Bak vallahi tek çırpıda alır yerim seni he.
Sen bana artık hiçbir şey yapamazsın. Ay bu ne yapıyor burada aşkım? Belasını aramaya gelmiş.
Of koyayım dayanmıyor. Anne yardım et.
Ay ne oluyor be? Kızım iyi misin?
Gecedeyim anne düşeceğim.
Ay bekle geliyorum yanına. Sen git kızımızı kurtar aşkım. Ben bunun suratını darmadağın edeceğim.
Gelsene oğlum gelsene.
Bekle ulan, senin bir bacağını kaybedeyim de gör. Hokus pokus. Bak birader Bacağın yok oldu.
Allah, ne oluyor ya? Ne oluyor? Bacağım nerede benim? Bacağımı geri ver. Bacağımı geri ver. Allah, dengede duramıyorum. Düşeceğim şimdi.
<laughs> Bana bulaşma demiştim. Ne oldu? Bacağını kaybettin. Zararlı sen çıktın kardeşim.
Ulan şimdi sana göstereceğim. Dur şu bacağımın yerini değiştireyim mi?
Hı? O nasıl olacak la?
İşte oldu. Arka bacağımı ön tarafa getirdi. Böyle dengedeyim en azından.
Salaksın.
Kim salak görürsen şimdi al bakayım. Hop güm.
Aa, ne yaptın? Bacaklarım yok oldu.
Demek sen benim bacağımı alırsın ha. Çıkartsana oğlum kendine bacak.
Bacağım, bacağım. Bacaklarımı geri ver.
Kardeşim bacaklarım bende değil, ben kestim attım, bana ne?
Bacağım benim. Tamam, tamam sen kazandın. Beni hastaneye götürür müsün?
Hayır.
Tamam, söz veriyorum. Bir daha bu köye saldırmayacağım.
Söz mü?
Söz.
Tamam o zaman şimdi seni hastaneye götürebilirim.